At silahını, bırak silahını, bırak.
Kıpırdama.
Nihayet baş başa kalabildik.
Ben de seni bekliyordum.
Bu kadar istediğini bilsem daha erken gelirdim.
Alex, ben sana bir şey diyeyim mi?
Tabii.
Köşeye sıkıştın, kaçacak delik arıyorsun. Korkağın tekisin. Sen hiçbir şeysin. Adam bile değilsin. Bu taşın toprağın altına saklanmış bir faresin sen.
Bak bakalım. Adam mıymışım, değil miymişim? Gel buraya. Kalk bakalım. Hiç unutamayacaksın bu günü.
Hamit! Nasıl askersiz lan siz? Ne oluyor lan? Dibimize kadar girmişler. Allah kahretsin!
Atın silahlarınızı polis! Etrafınız sarıldı.
Sen de bunu unutamayacaksın.
At silahını.
At silahını.
Al.
Aldık mı herkesi?
Aldık abi.
Alex'i gören olmadı mı?
Ortalarda yok.
Kaçmış olamaz, görürdük illaki.
Gökçe'yi de bulmamız lazım.
Eda Nur, sen de bu.
Gökçe! Gökçe! Gökçe!
Gökçe, iyi misin? Yaran falan var mı?
Yok.
Ne oldu içeride Gökçe?
Islak mendil var mı?
Islak mendil.
Bende var komiserim.
Bir daha kimseye kötülük yapmayı aklından bile geçiremeyecek.
Gazla, füze başlığı, tüm mühimmat burada.
Bitirdik müdürüm. Bu işi de hallettik.
Ellerinize sağlık arkadaşlar.
Buldunuz mu Candan?
Bulduk baba. Sinir gazı ve başlık elimizde.
Ellerinize sağlık Candan.
Toparlıyoruz burayı. Birazdan çıkarız.
Peki Gökçe nasıl?
Durumu iyi. Kontrol amaçlı hastaneye sevk edeceğiz birazdan.
Güzel, güzel. Bunu da atlattık.
Sayenizde Rıza müdürüm.
Gökçe, daha iyi misin?
Sağ olun müdürüm.
İsmail'e çok üzüldük.
Hı hı.
Başın sağ olsun.
Eksik olmayın. Bu arada ben de teşekkür ederim. Siz gelmeseniz konteynerden çıksam bile buradan çıkamazdım.
Bence sen buradan da çıkardın Gökçe.
Yetişebildim mi müdürüm?
Neye?
Cenazeye.